Çamaşır makinesinin arkası ne durumda Derya Hanım?
Çok kirli. Aşırı kirli. Çok kirli. Çok örümcek ağı var. Pislik içi. Şimdi beyazlığını göreceksiniz. Bembeyaz oldu.
Hakikaten de parlattınız makineyi.
Tertemiz oldu.
Peki başka yapacağınız neler kaldı mutfakta?
Dolabım kaldı. Yerim kaldı, çıkacağım. Kadir Bey! Kadir Bey çok kaytarıyor. Kadir Bey!
Aman sakın Kadir duymasın Derya Hanım.
Aa, yırttım ağzımı.
Kadir Bey!
Kim yırt? Sen arkamdan kaytarıyor dedi değil mi?
Neredesiniz ya? Evet.
Senin gözün kör olmasın.
Nereye kaçtın sen?
Bekliyorum, bitirmeni bekliyorum hala.
Oo, yardım etmeye niyetiniz yok herhalde.
Ben içerideki koltuklara kuvvetimi saklıyorum. O koltuklar tamamıyla toz. Onların şöyle kuvvet vere vere silinmesi lazım. Biraz daha hızlanmanı bekliyorum. Bak dolap, bak bunun üstünde hiçbir şey yok. Hiç telleme burayı.
Sildim, sildim.
Sil gitsin, telleme, üstünde hiçbir şey yok.
Çok kirliydi, çok görmedin sen.
Şu an en önemlisi buzdolabı. Buzdolabına girmeni bekliyorum hala. Ne kadar süremiz geçti?
2 saat 5 dakikamız geçti.
2 saat 5 dakika geçti. Evet, biraz süremiz geçmiş. Elimizi hızlandırmamız lazım.
Çamaşır makinesinin arkasını çektiğini gördüm. Çok zorlandı bunu da çekerken. Arkası gerçekten çok pisti. Ama güzel bir arkasını yağ sökücüler sıktı. Oranın arkasını güzel bir temizlik yaptı.
Kız ona girene kadar ben sana dedim ki buzdolabına gir önce. En önemlisi buzdolabı dedim, sen gittin çamaşır makinesini çektin.
Ama çok pis, çok kirli.
Yani o çamaşır makinesi o kadar pis değil. Buzdolabının içine gir, lastikleri daha önemli. Çamaşır makinesi o kadar dert değil, o beyaz eşya zaten yağ yok onda. Sök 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 sök.
Ben böyle kir görmedim.
Çıkar. Ah Derya, neler gördük bir bilsen.
Kolay temizlenebilecek bir buzdolabı. Oyalarsa buzluk kısmı oyalar diye düşünüyorum. Çünkü epey bir buz kaplamış orası. Orayı söktürmesi, temizlemesi bilmiyorum yetiştirebilecek mi?
Derya, buzdolabından kaç dakikada çıkacaksın? Dakika ver bana.
10 dakikada çıkarım.
10 dakika.
Evet.
Evet dış ses, bak aklında bulunsun. 10 dakika bitmeye yakın haber ver bize. Haydi şimdi Derya'yı bırak, şu buzdolabını hızlıca temizlesin.
Evet, 10 dakikalık süreniz başladı Derya Hanım. Hadi kolay gelsin.
Bence çok 2,5 saat çok fazla. Çünkü 2 saat o mutfak için ideal bir saat. O yarım saat bence boşuna oyalandı diye düşünüyorum.
Evet, temizliğimiz mutfakta bitti. Hızlıca şimdi Derya bir güzel salona geçiyor. Derya şu pervazları aldın mı taşların üstünü?
2,5 saatiniz geçti. Sen hala pervaz diyorsun.
Boş mu durduk 2,5 saat? Kız Derya şuna desene.
Evet boş durdun sen. Sen yardım et beni.
Oo, çok fena bir taş geldi sana Kadir.
Kız sen bu yarışmaya bana mı güvendin de geldin?
Evet sana güvendim.
He?
Sana güvendim.
Sana bütün işi Kadir mi yapacak dediler?
Yo.
Kapı bitti mi komple?
Evet kapıyı sildim.
Hadi o zaman salona koş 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 koş. Haydi salona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.